Fenerbahçe bugünkü maçın doğru planladığı takdirde favorisi. Samsunspor da burada Fenerbahçe'ye entegre bir oyun oynamak zorunda. Ben çok uzun zamandır Fenerbahçe için böyle bir cümle kurduğumu hatırlamıyorum. Fenerbahçe'ye entegre bir oyun oynamalı, Fenerbahçe'ye özel bir planla çıkmalı cümlesini çok uzun zamandır kullanmıyorum.
Doğru.
Bence teknik direktör övgüsü değil ama yapılmak istenen biliniyor. Takımın bir felsefesi var. Hangi bölgelerde, hangi ağırlıklarla ne yapmaya çalışacağını 3 aşağı 5 yukarı öngörebiliyor. Bireysel performans beklenilen oyunculardan da hangi konuda beklendiğini biliyoruz.
Netlik var diyebiliriz.
Bilinirlik var. Bunun en bence tatlı tarafı takım da bunu biliyor.
Çünkü realist bir açıklama görüyor hocasından.
Kısacası Tedesco'nun bence geldiği günden bugüne kadar attığı en temel imza bu. Mourinho döneminde çünkü kalecinin kim olacağını bilmiyoruz. Takım nasıl bir stratejiyle yer alacak? Dörtlü mü çıkacak? Üçlü mü çıkacak? Üçlü dörtlü çok önemli değil ama saha parselasyonu anlamında. Şimdi adam dün akşam üçlü çalışmış, bugün sahaya dörtlü çıkıyor. Kafasında kurguladığı bütün maç başka bir senaryo yani. Ona adapte olmak da o yüzden Fenerbahçe tribünleri mesela hep şey diyordum ya ben. 7 ila 10 dakika arasında dünyanın en iyi tribünü. Çünkü o sürede <laughs> adaptasyon zarfında oyuncular ne oynuyoruz biz arkadaşları oturtmaya çalışıyorlar. Tribün de bir heyecanla sahada bir şey göreceğiz galiba diyor ve adaptasyon süreci tamamlanmadan sıkıntı yaşadığında Fenerbahçe önce tribün sonra takım kırılıyordu. Büyük ihtimalle bu olmayacak.